Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Piggy 1. kısım 8. haritası olan Carnival haritasındaki küçük notların nelerde olduğunu göstereceğim. Evet gençler, Carnival haritasındaki küçük notlar bu şekildeydi. Şimdi Pages kısmından birinci kitaba gelip Carnival haritasının sayfasına buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlere çevirisini yapacağım. Nerede olabileceğine dair en ufak bir ipucu umuduyla Mr. P'nin karnavalına gittim. Kafese kapatılmış enfekte bir tilkiden başka hiçbir şey yoktu. Bu tilkiye ne olduğunu düşünürken tüylerim diken diken oldu. Burada 2 sağ kalmayı başarmış kişiyle tanıştım. Zizi ve Pony. Zizi marifetli ve oldukça yetenekli bir eskrimci, Pony ise sakar ama sempatik biriydi. Beni aralarına alacak kadar da cömertlerdi. Erzak arayışında olduklarını ve benimle karşılaşıp yeterince güvendiklerini söylediler. Güvenli bölgelerine giderken güvenilmez birçok kişi hakkında ve onlardan kendimi nasıl koruyacağım hakkında konuştular. Bu salgın belli ki bazılarını oldukça kötü etkilemiş. Evet arkadaşlar, Carnival haritası gibi bu sayfada bayağı boş bir sayfaydı. Gördüğünüz gibi bunu da çevirisini yaptık. Evet. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala da abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.